Almanya'da aşırı sağ ve Avrupa'da yükselen bir aşırı sağdan bahsediyoruz. Yani e, aşırı olan sadece acaba sağ mı? Değil mi? Aşırı sol da var. Ve aşırı sağ kimler? Niye aşırı diyoruz bunlara? Ne kadar aşırılar? Mesela e, en e, Avrupa Parlamentosu'ndaki e, bu son seçimlerde işte e, sandalye dağılımlarına baktım ben. E, orada da ciddi anlamda işte Bülent abi de dedi, yani işte merkez partileri eriyor dedi. Demek ki e, çok yönlü bir aşırılaşma, marjinalleşme e, eğilimi var. Mesela aşırı sol var. Değil mi? Aşırı sol parti temsilcileri var. Mesela Avrupa Parlamentosu otuz altı tane vekili var. Mesela aşırı sağ var. E C R dedikleri yetmiş üç vekili var. Hatta en aşırı sağ var. Yani aşırının da aşırısı da var mesela onlar. elli sekiz temsilcileri var. Şimdi biz burada e, sadece mesela toplayınca diyelim bu aşırı sağı e, sadece aşırı sağla tanımlananlarla mı aşırı e, veya solda katarak sadece bunlarla mı? Mesela diğer partilerde aşırı sağ temayül eden veya onların görüşlerini benimseyen, benimseyen ne kadar temsilci var, değil mi? Bunlar önemli. Mesela nihayetinde bu aşırı sağ kitlesi veya o siyasetteki temsilcileri de sıfırdan ortaya çıkmadılar. Diğer partilerden e, değil mi, bu partiye geçtiler veya o, o alana yöneldiler. Onun için aynı zamanda e, aşırı sağ sadece bir siyasal temsil mi? Değil mi? Yoksa bir e, sosyolojik bir gerçeklik mi? Veya bir ideoloji mi? Onun için e, şunu çok farklı bir e, toplumsallaşma hem siyaset alanında siyasallaşma hem de toplumsal zeminde yaygın bir aşırılaşma herhalde gözlüyoruz desek yanlış olmaz. Onun için bu aşırı sağ kim veya aşırı sağ konuşurken aşırı solda konuşmayacağız mı, değil mi? Örneğin e, aşırı sağın birinci olduğu Almanya'da, A F D'nin birinci olduğu bölgelerde aşırı solun da veya işte oraya da aynı şekilde mesela eleştirilen Sahra Wagenknecht'in o, o bölgede çok ciddi oy aldığında, değil mi? En çok o, o bölgelerden oy aldığını, bazı görüşlerin çok ortak olduğunu e, biliyoruz. Aynı zamanda diğer partilerde de mesela aşırı e, sağın görüşlerini, değil mi, paylaşan pek çok vekilin olduğunu biliyoruz. Onun için aşırı sağ bugün nasıl bir çerçeve? Yani sadece mesela göçmen karşıtları mı? E, göçmen karşıtları pek çok partide var. Elitler mi? Mesela veya sadece ekonomik sıkıntı çekenler mi? E, çok ciddi akademisyenlerden, değil mi? Veya elit gruplardan e, aşırı sağ görüşünü benimseyenler var. E, yani bu anlamda e, mesela sadece işte geçen hafta da saydığımız e, pek çok madde saymıştık. Mesela kimlik kaygısı olanlar mı aşırı sağ? Diğerleri kimlik kaygısı yok mu? Ulusalcılar mı? A B karşı. Mesela aşırı sağın bir kısmı bazıları hem A B'ye karşı hem göçmene karşı. Ama bazısı A B'ye karşı değil, göçmen karşıtı.
Göçmen derken hangi göçmenlere? Mesela Avrupalı göçmenlere de karşılar mı? Değil mi? Yani sorunu biraz tam açmamız lazım ki biz neyi konuştuğumuzu da bilelim. Mesela sadece mültecilere mi karşı veya sadece doğudan gelen veya Müslüman göçmenlere mi karşı? Aynı zamanda İtalya'dan, İspanya'dan, Yunanistan'dan veya Avrupa'nın diğer ülkelerinden e, gelenlere mi karşı? Mesela Ukrayna'ya karşılar mı? Spätaussiedler dediğimiz Rusya'dan gelen Alman kökenlilere karşılar mı? Yani çok ciddi bir... Onun için bunun sosyolojik çalışmaları bizi ileride bunları çok daha iyi analiz etme e, fırsatı verecek diye düşünüyorum. Mesela cinsiyet politikaları var, ciddi itirazlar var, aile politikaları, savaş karşıtları var. Mesela o anlamda mesela diğer merkez partilerinden de Almanya'nın e, savaş politikasına çok ciddi itirazlar olduğunu biliyoruz. Onun için e, yer yer her yönüyle aşırı e, siyaset alanında e, aşırı sağcı, aşırı solcu diye tanımlayabileceğimiz belli bir ciddi bir kitle var. E, yer yer e, hem toplumda hem siyaset alanında aşırı sağın görüşlerini benimseyen diğer merkez partilerinde de temsilciler var. Onun için burada geniş bir, değil mi, yükselen e, ve zaten birden ortaya çıkmadı yani, değil mi? Mesela bir, özellikle Suriye Savaşı'ndan sonra yavaş yavaş yükselmeye başlamıştı Doğu'da. E, mesela sadece Doğu'da mı? Mesela Batı'da oranlar ne kadar yükseliyor değil mi? Mesela ciddi Duisburg'dan bile ciddi oy aldığını biliyoruz. E, o, yani o anlamda artık her alanda bir toplumsal zemin kazanan, sosyolojik bir gerçekliğe dönüşen, meşruiyet kazanan belki de ve hem siyaset hem ekonomi alanında da ciddi bir e, aşırılaşma, marjinalleşme, aşırı sağcılaşma dediğimiz bir temayülü görüyoruz. Ee, Bülent abinin dediği gibi ciddi bir mesele. Yani her şey sorgulanıyor artık. Mesela A B her yönüyle sorgulanıyor veya pek çok küreselleşme. Ciddi zaten bir itiraz var. Mesela liberal politikalar. Yani ben ultra liberal politikalara eskiden beri karşıyımdır. Yani neden? Çünkü toplumsal adaletsizliğin, ekonomik adaletsizliğin de önemli bir tetikleyicisidir. Yani e, belli bir güçlü sermaye grubu bir şehri satın alabiliyor veya bütün şirketleri satın alabiliyor. Yani bu ekonomik adaletini de sağlayacaksın. Onun için burada giden aynı zamanda şahıs veya partilerin giden bir yanlışlıkların da e, mesela bu aşırı marjinalleşmeyi tetiklediğini özellikle söylememiz lazım. Mesela göçü konuşuyoruz değil mi? Önemli bir sebep. Mesela normal düzenli göç döneminde bu bu kadar böyle bir temayül yoktu. Çünkü düzenli göç belli bir amacı ise belli bir e, toplumsal düzeni de sağlayan bozmadan e, ama şimdi birden mülteciler, birden savaş hem Ukrayna'da hem Suriye'de toplumu da taşıyamayacağı pek çok dengeyi alt üst eden bir süreç yaşandı. Mesela ona da onunla birlikte yükselen bir var. Onun için uzun süreli çözümünün zor olduğu, e, çözüm yolunun belli olsa bile örneğin mesela e, İtalya Başbakanı Meloni e, Başbakanı olmadan önce sürekli Fransa Cumhurbaşkanı Macron'a e, çatar mitinglerde mesela göçün sebebi sizsiniz diyor. Afrika'yı sömürgeleştirdiniz.
E, ve bugünkü yaşadığımız göç sorunu, ekonomik sorunun, işte demografik veya toplumsal sorunun bir numaralı sebebi sizsiniz dediğini hatırlıyorum ben. O mesela çözüm önerisinde söylüyor. Nerede? Çözüm yerinde. Siz o bölgeleri yaşamaz hale getirmezseniz diyor. Yani mesela savaşarak hakikaten savaş alanlarında çok ciddi bir yaşam sıkıntısı var. Doğal olarak insanlar göçecektir ve hali hazırda e, dünyada üç yüz milyon civarı hareketli bir göç nüfusu var. Giderek de artıyor. E, bunu dünyanın taşıyabilmesi çok zor. Pek çok şey alt üst, demografi alt üst ediyor, sosyolojik düzeni alt üst ediyor, ekonomileri alt üst ediyor. Onun için e, burada mesela sosyolojik bir artık e, mesela öfke büyüyor. Bunu geçen hafta toplumun kaygısı artı, kaygılı bir toplum süreci. Yani Bülent abinin tespit yaptığı o güzel değerli başlıkların altını bunlar oluşturuyor. Yani endişeli gençlik. Mesela bunu nereden anlıyoruz? A F D'nin e, değil mi on beş neydi on sekiz yirmi beş yani en şey en çok oy aldığı kesim gençlerden. Gençler de birinci parti gibi değil mi? Burada ciddi öfkeli veya endişeli bir gençlik olduğunu görüyoruz. E, bunun için artık bunun çözümünü arayacaksak sorunları ortaya net koyup taktik veya çözümsüz politikalarla değil. Yani bugün mesela Avrupa'nın çözümsüz kalması, kendini savunma olsun veya dünya siyasetinin global siyasetlerdeki rolünü, mesela bir savaşlar çıkıyor, çözemiyorsunuz. Bir Suriye olanı yıllardır çözemedik. Bak bugün Filistin sorunu var, Gazze Savaşı var. Yani Avrupa'nın rolü ne kadar veya Ukrayna Savaşı. Yarın bir gün başka yerlerde de bak her gün savaş tamtamları çalıyor. Rusya işte farklı güç birliği oluşturuyor, farklı şey. Onun için Avrupa sorunları hem yerinde çözecek hem de ciddi doğru bir irade koyarak. Yani bugün mesela Atlantik'in ötesi Avrupa'yı ne kadar takıyor? Yani belki de Avrupa'daki sağcılaşmayı çok da arzu ediyor gibi kendine bağlamak için. Amerika'yı söylüyoruz yani burada. E, mesela Avrupa'daki sağlar, sağcı hareketi desteklemediğini söyleyebilir miyiz? Bunu da sorgulamamız lazım. Bilmiyoruz yani o anlamda. Onun için e, uzun süreli artık e, zor bir sürecin içindeyiz. E, o anlamda çözümünün de zaman alacağı, belki çözümsüzün, belki de inşallah istemediğimiz sonuçlara da sürüklenmeyiz diyoruz.
Onu da konuşacağız. Yani bütün evet.
E, onları da konuşmamız lazım çözüme ama e, hem
Ya çözümü konuşmamız, çözümsüz olursa ne olur, bunları mutlaka değerlendirmemiz gerekiyor.
yani süreçte bu sağcı hareketleri böyle yeknesak e, dört başı mamur bir hareketten bahsedelim. Yarın bir gün pek çok sosyal katmanlarda bu hareketlere geçiş olabilir. Artar, eksilir, solcular sağa geçer. Mesela aşırı solun aşırı sağa geçmeyeceğini nereden biliyoruz? Veya merkez sağdan daha çok aşırı sağa kaymayacağını nereden biliyoruz?
C D U, Sayın Merz'in bir açıklaması vardı.
Temayüller onu gösteriyor. Onun için
Biz oy kaybetmiyorduk diyordu. Yani A F D'ye giden oylar bizim oyumuz değil diyordu. S P D'nin oyları diyordu. Ölçün gidiyor, çıkıyor diyordu bu.
e, tabii yani bugün e, son şeyle vakti değerli kullanma adına e, açacağız.
Yani bunun sebeplerini mutlaka, yani sağ sol önemli değil.
Mesela en son e, işte başbakanlar toplantısı oldu.
Burada bir anlamda seçmen neye kayıyor?
E, Eyalet başbakanları mesela. Orada da bu konu çok konuşuldu yani. E, işte göçü sınırlandıralım vesaire vesaire konu gündemi ama artık toplumun e, ciddi e, sesine de kulak vererek gerçekçi çözümler, yani hakikaten göçü sınırlandırmak ne demek, göç sorunu nasıl çözeceksin vesaire gibi bunları beraber de belki konuşmak lazım.